Merhaba Fordistce kanalından otuz dokuzuncu videomuzda karşınızdayız. Bugün konumuz çözüm insanı. Çözüm insanı nedir? Nerelerde karşımıza çıkması lazım? Ne amaçlıyor? Ne özellikleri var? Bunları konuşacağız. Çözüm insanı her yerde karşınıza çıkmaz. Hatta süreçleri on yıllarca arada bir karşımıza çıkan çözüm insanı özelliğini taşıyan insanlar çok yücelenmesi gereken bir insanlar. Çok yüceltilmesi gereken çok önemli insanlardır. Her gün karşınıza çıkmaz böyle tipler. Arada bir, onlarca yıl sonra belki bir daha karşınıza çıkar. Zor karşılaşılan tipler çok özel tiplerdir. Çözüm insan nedir? Hayatımız bir ömrümüz var. Koca bir ömrümüz var. Ömrümüzde bazı problemler sıkışık durumdadır. on yıl geçse de çözülemez, yirmi yıl geçse de çözülemez, otuz yıl geçse de çözülemez, kırk yıl geçse de çözülemez, elli yıl geçse de çözülemez. Hatta bir adam vefatına kadar bir sorunu çözemeyebiliyor. Sıkışık durumlar oluyor. Böyle çözümsüz. Yani her şey olabilir. Maddi, manevi, ruhani, spiritüel, her türlü konu bunun içinde. Çözülemeyen bir konu var arkadaşım. Hayatında hep peşinde olan bir konu var. Hep seni rahatsız ediyor. Hep seni düşündürüyor. Hep seni kullanıyor. Hep seni meşgul ediyor. Bu gibi çözümsüz konularla ilgili bu çözüm insanları birer kahramandır. Onu açıklıyorum. Örneklerle devam ediyorum. Ee, bir problem var şu an. Çözülemiyor. İmkansız gibi. Yani basit bir konu çözemiyor kimse. Etrafında yüzlerce kişiye söyledim bunu. Yüzlerce kişi haberdar ama çözümü yok. Çözülemiyor. Yani bir yerden ateşlenmesi gerekiyor konu. İşte bu durum otuz yıl çözülemeyen bir konudan bahsedeyim. Ee, zor karşılaşan bir, bunlarla zor karşılaşıyor. Bu insanlar da çözüm insanı olduğunun farkındadır. Her zaman her şeyi çözebildiklerinin farkındalar. Ama ya güçlüler, güçlü değiller orasını bilinmez.
Ee, zor karşılaşılıyorlar. otuz yıl çözemediğin konuyu bir çözüm insanı şipşak çözüyor. O da zorlanıyor olabilir ama çözebiliyor konuyu. Yüzlerce kişinin çözemediği bir çözümsüz konuyu bir çözüm insanı çözebiliyor. Böyle özellikler taşıyorlar. Yani bir yerde kahraman gibi çıkar böyle tipler. Kimsenin, yüzlerce kişinin çözemediği, kalabalıkta çözemediği şey bir tane çözüm insanı olaya giriyor, çözüyor ve uyguluyor. Ve otuz yıl süren bu çözümsüzlük ortadan kalkıyor. Çözüm insanı budur. Yüzlerce kişi haber var, yüzlerce kişi bir şey yap, yapamıyor, yapmıyor, bilmem ne. O çözüm insanını bekliyorsunuz. Sorunuz çözüm insanının bir tanesiyle karşılaşsanız yetecek. Yüzlerce kişi çözemedi ama o bir kişi sizin bütün sorunlarınızı çözebilecek kabiliyette. Bu kişiler de maddi manevi belli değil. Çok çözebildikleri için genellikle durumları iyi de olsa, dediğim gibi iyi durumda olmayanları da olabilir. Ama hayatınızda muhakkak karşınıza çıkması gereken kişilerden bu kişiler. Kimsenin çözemediği konuyu gelip çözüyor ve sizin hayatınızı kurtarıyor. Hatta hayatınızı kurtarmaktan daha da önemli, hayatınızı koruyor. Yıllarınızı kaybettiniz ve bir tane çözüm insanı sayesinde bu sorundan kurtuluyorsunuz. Ender rastlanıyorlar ama varlar. Hepimizin yanında bir tane çözüm insanı olması dileğiyle teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.